Arkadaşlar hastamız hematüri hastası, yani idrarda kanaması olan bir hasta. Bu hastalarda önce sistoskopi yapıyoruz. Sistoskopiden sonra kanamanın sebebinin ne olduğunu tespit etmeye çalışıyoruz. Genellikle mesane tümörü veya çok büyük bir prostatla karşılaşabiliriz. Bu hastada her ikisi de var. Bakalım neler göreceğiz. Arkadaşlar hastamızın kanaması vardı, hematürisi vardı. Ee, sistoskopi yaptık. Sistoskopide bir tümör görmedik. Prostata bağlı bir kanamaydı. Prostatını büyük oranda aldık. Dolayısıyla kanaması durmuş oldu.